Efes iki bin on nefes kesti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin planlı tatbikatlarından olan Efes iki bin on müşterek fiili atışlı tatbikatı çerçevesinde gece atışları yapıldı. Tatbikat İzmir'in Seferihisar ilçesi Doğanbey bölgesinde dün başladı. Bu yıl ilk defa gece atışlarına basın mensupları da davet edildi. Gece atışlarını Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Işık Koşaner, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Aksay, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Eşref Uğur Yiğit, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Atilla Işık ve Ege Ordu Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu'yla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli birliklerinde görev yapan subay ve astsubaylar da izledi. Taktik keşif amacıyla T S K tarafından projelendirilip üretilen mini insansız hava aracı da Batı tatbikatlarında ilk defa kullanıldı.
Atış tamamlandı.